P K K bir terör örgütüdür, irhabi bir örgüttü ve yabancı bir örgüttü, ecnebi bir örgüttü. E, tabii ki P K K'nın Irak'taki varlığı Iraklıları bizi de rahatsız ediyor. Irak Anayasasında, Irak düsturunda e, yabancı irhap şeylerine yer yoktu, yasaktı. Onun için P K K'nın bulunması zaten kanuni değil. Kaldı ki Kerkük gibi hassas bir bölgede P K K'nın bayrak, öz bayrağını taşıması, bu ister istemez Kerkük'teki yeni problemler, yeni meşakiller doğurur. Kerkük'teki çok zor e, tutulan toplumsal barış, işte Türkmen, Kürt, Arap arasında bu P K K'nın bu davranışıyla barışa büyük bir, e, daha da büyük bir olumsuz katkısı olur ve toplumsal hassasiyeti artırır. Biz P K K'nın bayrağına e, karşıyıq, bulunmasına da karşıyıq. Bizim bölgede bulunmasınlar. Hem yabancı bir örgütler hem de terörist bir örgüttüler. Ve Kerkük'teki e, Kürdistan Demokrat Partisi'nin mensupları da zaten bu konuda ciddi rahatsızlar. Yani Kerkük'teki bir kısım Kürt kardeşlerimiz de rahatsızdı, Araplar da, Türkmenler de büyük ölçüde rahatsızdı P K K bayrağından. Valla taban e, bu hususta Kerkük valisine büyük görevle düşmektedir. Biz inanırız ki P K K Kerkük'te bir e, vize almaktadır. Bu konuda bu eylemlerinde bir vize alır. Bir almasa buna cesaret edebilmez. Kerkük polisini, Kerkük meclisini ve Kerkük valisini biz göreve çağırırız. Bu konuda hemen önlem yapsın. Çünkü zaten Irak hükümeti Kerkük'te gayipti, hazır değil. Yani Irak hükümetinin sadece ismen var, fiilen yoktu. Ama konu özellikle e, Kerkük valisine düşmekte ve e, Yeketi Niştimani Kürdistan'a büyük bir görevle düşmektedir bu hususta.